Malatya'ya geleyim, depreme geleyim. AK Parti vekillerinin tuzu kuru, onların çok umrunda değil. Malatya'nın da maalesef en başından beri Malatya'da nasıl bir afet yaşandığını, nasıl bir yıkım yaşandığını ifade etmeye çalışıyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, maalesef Malatya'da depremden önce vardı ama depremden sonra katlanarak büyüdü. Büyük bir barınma sorunuyla karşı karşıyayız. Kiralar maalesef çok lüks semtlerde, Fahri Kayahan'da, Bostanbaşı'nda depremden önce 4 bin lira, 3 bin liraydı kira. Şimdi en kötü evde kira 12 bin lira, 13 bin lira, lüks yerlerde 20 bini geçmiş durumda. Maalesef değerli arkadaşlar, hele hele kiracılar konteyner verilmediği için dışarıda kalmakla karşı karşıya büyük bir problemi yaşıyoruz. Depremden sonra Malatya'daki kira artışı %163 olmuş durumda. İnsanlar büyük bir barınma sorunuyla karşı karşıya. Şanslı olanlar konteynerde kalıyor. Şanslı olmayanlar maalesef çadır bulamıyor, dışarıda kalmak zorunda. Bunu bütün Türkiye'ye duyurmak istiyorum. Malatyalılar kışı dışarıda geçirecek. Kalıcı konutlarla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Malatya'da bu yılın sonuna kadar 104 bin tane kalıcı konut yapılacaktı. Bu yıl yetişirse yıl sonuna kadar yapılacak konut sayısı 4400. O da yetişirse maalesef çok kötü durumda Malatya. Esnafı kana alıyor. Sanki hayat normalleşmiş gibi değerli milletvekilleri, esnaftan Bağkur primi alınmaya devam ediyor. Vergiler alınmaya devam ediyor. Aynı Van depremindeki gibi mutlaka esnafın vergi borçları, prim borçları ertelenmeli. Hiç olmazsa 2024'ün Temmuz ayına ya da Aralık ayına kadar ertelenmelidir diyorum değerli arkadaşlar. Bir de bir sıkıntımız var. Malatya'da göz gözü görmüyor. Burada çok belli olmuyor ama yıkımlar maalesef düzensiz devam ediyor. Malatya'da yıkımlar yapılabilmiş değil.